Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Doblo D4 kasa aracın tamponu sökeceğiz. Öncelikle bize lazım olan aletleri söylüyorum. Bir tane düz yıldız tornavida ve T30 tors. Şöyle göstereyim. Şimdi üstte 1, 2, 3, 4 tane vidamız var. Dediğim gibi tors. Harici <clears throat> altta var. Tors vidalarımız. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ve ikişer tane çamurluk işlerinde yıldız ucumuz var. Şuralarda. Ve şurada 12-13 somunlu vida var. Ben daha önce sökmüştüm. O yüzden yok. Yani 1, 2, 3. Şimdi söküm işlemimize başlayacağız. Telefonu Osman Bıçak'a veriyorum. Şöyle.
Bakalım kaç dakikada.
Şöyle 1, 2, 3, 4. Hemen altı gidiyoruz. Biz taşa çıkarmıştık arabayı. Buradaki vidaları sökmek için taştan tekrar indirmemiz gerekiyor. O yüzden yıldız ucunu takıyorum. Böyle arabayı taştan indireceğim. Şurada arkadaşlar 1, 2, ve burada iki tane.
Evet. Bütün vidalarımızı söktük. Gelelim şimdi çıkartma işlemine. Tamponu aşağı nasıl alacağız? İlk önce bu taraftan bu uçları çıkartacağız. Böyle. Sonra bu taraftan.
Evet, 5 dakika bile sürmedi.
Evet, tamponumuz
3,5 dakika.
söküldü arkadaşlar. Lambası fişlerimi çıkartıyorum. Bunları ben yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, tamponumuz aşağıda. Hiç zor değil. Tekrar söylüyorum. Şuradaki, yani şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz şu boşluk 12-13 somunlu vida var burada. Ben daha önce çıkarmıştım. O sizi yanıltmasın. İki tane yıldız ucu 12-13. Altta torslarımız 4 tane. 3'te tors. Yani şuradan göstereyim. 4 adet. Bunları söktüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi tamponumuz söküldü. Hiç zor değil. Anlamadığınız yer olursa yine yardımcı olurum. Şimdi bizim ufak tefek işlerimiz var. Mesela kornayı buraya koymuştum ben. Bir arkadaşımız sormuştu. İki tanesi de bu tarafta. Tabii şuraya da koyabiliriz. Ama ben yanları tercih ettim. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle göstereyim. D3 kasalarda da aynıdır. Aynı işlem. Değişen bir şey yok.
12-13. Adadan sökmeye. Sökmeyi unutmayalım.
Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.